Merhaba arkadaşlar, yanımda Rüzgar var. Rüzgar vurma bir kere, bir videoda vur. Biliyorum artık benim giysim böyle, ben pek hoşlanmamıştım. Ben böyle boyadım işte. Yanımda Rüzgar var. Hoş geldin Rüzgar.
Hoş bulduk.
Bir daha söyle yavaş.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi oynayalım. Pardon.
Ben başlıyorum.
Dur.
Ana.
Öldüm mü la? Bu arada arkadaşlar blok ya oğlum var ya, Allah kahretsin.
Benim bir tek var.
Evet, o Allah satayım. Onun da tek peki var. Artık onu da göstereceğim. Rüzgar unutturma bana.
Tamam.
Ve biraz bağır. Busla beni. Busla beni. Busla beni. Busla.
Ya bana da vurma. Ben bu yere geçtim bile ha.
Ben bu yeri tamam.
Lan değil. Ben de hiç kol gözükmüyor ki.
Lan oğlum ben diyorum. İşte texture pack'i sordu abi ama ne yapalım? O diyeceğim.
Oynayacağım. Yine de hissediyorum o elleri.
Allah tamam. Ah nasıl? O burada da hızlı atlayacak. Ya koşu atlayacağız.
Yine de hissediyorum, merak etme bile.
Baba ustası. Hop.
Sen ne dedin?
Lan oğlum nasıl düştüm ya? Parkur oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah iyisiniz. Ben
7 like.
Bir like mı? Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz o. Bekle, gitme. Tamam. 3 like oldu. 5 like oldu. 7 like oldu tam. Her şey olmaz ki. Nasıl olsun ki?
Pis.
Aa, atladım.
Ya ben de Şurada parkur pist buldum.
Lan oğlum abla. Rüzgar bağırma. Video da oluyor o zaman. Lan. <laughs> Direkt kör. Bu arada arkadaşlar şurada görünmez bloklar var. Üç.
Yanarak.
Oh, ya sana ne yaptım görmedin mi? Oh, oh, Rüzgar korkuttu beni ya.
Üf, yanarak gidecektim parkura.
Koş nasıl
Ne yapıyorum ya?
Süpermen. Koş nasıl bıcı? Allah.
Neden beni yapıyor?
Ben de benim oğlum.
Aa lan atlamıyor buraya, yemin ediyorum ya. Biz bunu aldık değil mi? Yani barışçıl.
Aldım. Aldım.
Aldım. Ya çocuk gidiyor vallahi.
Oo suya.
Oo. Düşme. Ha. O helal. Ha.
Ölümcü.
Geçtim. Geçtim. Geçtim.
Ben de oraya kadar
Allah ekber. Çocuk kim la? Lan düştüm. Çocuk oynamıyor. Neyse biz kendimiz takılak. Arkadaşlar. Hop. Salak salak gitti çocuk. Mal mal. Ya oğlum ya şu suya gitmeyecekmişiz anladım ben. Salak çocuk işte Rüzgar. Kusura bak. Ya burada ne var lan, bloğu itiyor beni. Sanki kalka. Hop. Hop. Lan nasıl? Ölmüyoruz lan. Ölüyoruz. Rüzgar geri geldi. Gel Rüzgar çabuk. Ya tam geçecek öldüm.
Ben bu parkuru bitirmiştim bir kere.
Oha ne yaptım lan ben? Koş.
Oha ben de başladım.
Koş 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 koş. Oluyor zaten barışçılda. Dur, dur Rüzgar benim usta. Bu usta. Helal.
Nerede öldün lan?
Daha ben burada öldüm.
Ben şu çimli yere bile geçtim.
Oo, akıllı Rüzgar. Şimdi ya görünmez olmasa var ya.
Oho! Gel bana bak.
Oh lan biliyordum. Lan çocuğum sen niye oraya gittin? Oraya gitmeyecektin.
Ben görürsün. Bak şimdi.
Son yerde düştü çocuk. Lan ben de burada düşüyorum. Sen neredesin oğlum? Arkadaşlar Block Launcher yükledik zaten.
Aha,
Linkini istiyorsanız veririm ama siz tabii bana yaz.
Bir şeyler yükledim.
Oh.
Texture Pack Show Minecraft.
Lan Texture Pack Show ne oğlum?
Ya unuttum ismini.
Ya tam sen konuşunca düşüyorum ben.
Şimdi yapmam bitti. Kullandığı için.
Ne bileyim, dur bir.
Ben alayım. İki tane alayım.
Abi geçiyorum. Ya abi şurada düşüyor. Ya bana nasıl?
Sen hala orada mısın?
Evet.
Evet.
Videoda oluyor. Rüzgar öldü la. Lan oğlum olduğum yerde.
Ha?
Bu arada arkadaşlar Death Run'lık yani ölüm koşuşu.
Ben de öldüm. Çoktan ölmüştüm hatta.
Hoppa.
Beni bekle.
Bekliyorum kardeş. Ay.
Merak etme, geleceğim.
Oha ben oraya nasıl atlayayım?
Özür dilerim.
Nereden dön?
Defa.
Nasıl?
Özür dilerim sesle.
Oha kum var.
Evet, kumu alma. Yok, kumu alma.
Neden?
Ondan bir şey bile gerek yok.
<laughs>
Neden koymuşlar bilmiyorum.
Ben ne yapıyorum biliyor musun? Ben çok kötü bir hile yapıyorum.
Kumları oraya bırakmışlar. Hatırladın mı Bilal? Küfür etme, dili tutulur.
Küfür etme, dili tutulur. Hayır, dili tutuldu.
Öyle bir şey istemiştik arkadaşlar.
Ben bir şey yapıyorum ama. Küfür etme, dilin tutulur.
Ben de öldüm.
Adam nedense kumu koymuş, biz de koyalım. Yani neden koyduysa artık.
Chest'e koy.
Küfür etme, dilin tutulur.
Buldu. Ak. Siz
Hayır. Oha ben oraya nasıl... Hop. Oh! Çimenli yerdeyim. Bu ne oğlum?
dilim tutuldu.
Küfür etme, dilin tutulur.
Tutuldu.
Lan oğlum bu ne oğlum ya?
Vay, yarım bloğu atlayamıyor.
Allah ekber, ne güzel geçiyorum var ya.
Merdiven var. Sana söyleyeyim.
Biliyorum.
Ben oraya geçtim.
Ne zaman geçtin lan?
Hah, sulu yeri geçti.
Lan! Düştüm amına koyayım. Hack hile.
Ha.
Bana ne, adam kumu koymuş, ne güzel basmış.
O zaman toprak toplasaydın. Almakla.
Mal blok kırmak yasak ki. Pardon, mal dedim bir de ya. Lan ben düştüm.
Buraya
Hadi burada video bitirelim ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve
geldim.
bay bay.